Arkadaşlar ben önce dedim ki en azından şu an video çekeyim.
Oraya git.
İkisi beraber vurdu arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce kafamızı görmediniz. Ben de dedim ki en azından şu an video çekeyim. İki ay önce hiç video gelmiyor arkadaşlar. Özür dilerim. Daha video çekebilirim. Daha her gün video var arkadaşlar.
Şok dalgası duyularıyla vur onları. Oraya git.
Buz koyamadım ya. Arkadaşlar şu an Furkan'a bırak. Kafa attım.
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
Arkadaşlar ben 2-3 ay oyunu bıraktığım için Furkan yeni bir oyuncumuz olduğu için arkadaşlar yeni bir oyuncudur. Siz ilk önceden görmediniz kafa nasıl attığımı. Ama arkadaşlar şu an başlatmaya karar verdim. Ve arkadaşlar bildiğimiz gibi aboneymiş 5 abonemizi yükseltebiliriz. Yükseltebiliriz. Arkadaşlar hepsi bot. Şu an bakın arkadaşlar dur. Ben şu an Furkan böyle Furkan dur dedim. Furkan üstü. Şu an arkadaşlar Furkan şey yapsın. Arkadaşlar Furkan'ın ölmesini bekliyorum.
Şok dalgası duyularıyla vur onları. Tetikte kal.
Ve arkadaşlar Furkan'ın değil mi arkadaşlar? Şimdi böyle Furkan taramalı.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi burada evimizi bitiriyoruz.
That helped me work up my appetite. Mukbang time!
Videomuz 3 dakika sürmüş. Arkadaşlar Minecraft videosu da gelebilir. Şu an arkadaşlar 2 dakika burada video durduruyorum, hemen geliyorum. Hemen arkadaşlar yine videomuzu başlatıyoruz. Şu an görün arkadaşlar nasıl bir şey yapacağım. Ve arkadaşlar başlayalım. Hepiniz göreceksiniz. Kim baya. Olur. Durun arkadaşlar. Furkan'ım şöyle. Dedim her zaman ölürsün. Çünkü göreceksiniz. Olur dedim. Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yersin. Kafayı yersin. Kafayı yersin. Anladım ki.
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
Hemen Tarama anasını satayım. Şu an arkadaşlar bekleyeceğiz. Hiç oynamayacağım. Bakın. 4 olana kadar böyle. Yanlışlıkla oynadım.
Her dünya binere. Falan bu da kurye. Bu bardak ab ne falan bardak ab ne kurye.
Furkan'ın ölmesini bekliyorum.
Vallahi jo. Valla to ki yani para puta kurye. Ha çay puta kurye. Ne valla şey kaçtı. Ha para bu.
Buz koydum.
Oraya git. Düşman görüldü.
Kaç kaç kaç. Çok iyi bir kaçtı arkadaşlar.
Oraya git.
Ve arkadaşlar Furkan. Buzumuzu yaktım arkadaşlar. Şu an arkadaşlar böyle buradan kıyafetimizi çekelim.
Arkadaşlar aslında bunlar Free Fire'de bedavaymış.
Oraya git.
Ben de ilk kez duyuyorum arkadaşlar.
Beteri bekleme süresinde.
Keşke hiç elmasımı boşa vermeseydim anasını satayım.
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
Bunu şu an bedava veriyorlarmış. Ben o zaman aldım, buna 299 elmas verdim ya. Verme olsaydım.
Oraya git.
Arkadaşlar bir günde kazanmamız gerekiyor.
Düşman görüldü.
Ne kapatayım? Durun arkadaşlar, durun dur. Hassasiyet. Genel 100. Oğlum bu niye 200 yapıyorsun?
Nefes
Arkadaşlar şu an bunları sıfır yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Hiçbir şey olmadı mı arkadaşlar? Hassasiyet. Burada
Melisa sen ne telefonu?
kafadan bir ayar yaptım.
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
Uy arkadaşlar. Gelin.
Oraya git.
Furkan hemen ölsün.
Oraya git.
Birinci kafamız hayırlı olsun. Furkan onu bana bırak Furkan.
Oraya git.
Tarama ekranı. Arkadaşlar bu yalnız kurttan sonra videomuzu bitireceğiz. Arkadaşlar yarın saat 12'de yine Furkan'la bir video çekeceğiz. Ama arkadaşlar yarın karne günüdür. Karneniz inşallah iyi olur. Ve arkadaşlar bu karne günü benim doğum günüm arkadaşlar. 17 yaşındayım. 18 yaşıma geçiyorum arkadaşlar.
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
Doğum günüme kutlu olmak istiyorsanız arkadaşlar yardım etmek istiyorsanız arkadaşlar amaçlı arkadaşlar amaçlı olarak doğum günüme özel bir abone olabilir misiniz? Biliyorsunuz ki 5 abonemiz var. Furkan'a bir takipçim olarak ona sözüm var. 100 abone olsam sözümsüz ona 100 elmas 520, hatta asistanım sayesinde belki de 200 de ola, belki daha fazla yapabilirim arkadaşlar. Sadece 100 abone istiyorum ya.
Ve arkadaşlar burada videomuzu bitiriyoruz. Hayırlı olsun diyoruz ve videomuz bitiyor.
That helped me work up my appetite.
Ve arkadaşlar bir şekil havayla haydi yallah ya bismillah.
Mukbang.